Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'dayız. Brookhaven'da sizlere normal şeyler nasıl, neyle ilgili oluyor onu göstereceğim. Yani herkes biliyordur ama bilmeyen kişiler de vardır. Bakın arkadaşlar, bunlar şu an
Arkadaşlar abi sen beni niye söylemiyordun?
okey miydi? Ben de falan
Ne yapıyorsun sen?
Küfür yok dedim Emin.
Ne mısın dedim ben.
Küfür yok dedim ben de sana. Kötü örnek oluyorsun Emin.
Ya mal dedim sana, anlamıyor ya.
Arkadaşlar şu an kankam oyunda, onu da gösterebilirim.
Arkadaşlar
Yazabiliriz. Ama ilk önce chat'i göstermemem lazım. O yüzden de şimdilik durdum.
Arkadaşlar Emre abimin ismini yazdık. Hemen
Emin sus.
Abi ben
Emin bir sus. Söz istediyorum ben sana ya.
Abi.
Hı?
Ben konuşuyorum ne? Ben niye konuşmuyorum?
Söz hakkı istiyorum. Ve arkadaşlar Squid Game'de.
Süperken, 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 süperken. Süperken, süperken.
Tamam içeri gireceğiz arkadaşlar. Yoksa bu bizi vuracak vallahi.
Arkadaşlar abi bir dursanız şarkı söylüyor. Süperken, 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 süperken.
Anladık, anladık. Emin bir sus ama ya.
Ya ben de şarkı söyledim Allah Allah.
Allah.
Ben de şarkı söylüyorum. Niye ya? Ben niye şarkı söylemiyorum? Allah'ım ya. Süperken, süperken, süperken şarkısı. Süperken, süperken.
Emin sus.
Tamam abi susuyorum. Sustum Allah Allah, ne olacak? Arkadaşlar ben yine su içmeye gidiyorum arkadaşlar.
Tövbe. Emin hadi gideceksen git ya. Allah'ım sinirimi de bozdun.
Ben geleceğim ya, geleceğim.
Allah'ım sinirimi de bozdun.
Ben zaten geleceğim oraya.
Arkadaşlar şu an uyuyoruz. Videoyu şimdi duraklatıyorum sabah oluncaya kadar. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, sabah sabah oluyor. Bence de kardeşim ya. Neyse Özgür.
Arabamı seçerim.
Ben üçgen kafa olurum. Arkasıyım yani.
Arabamı seçerim. Ara. Abi niye öyle yapıyor? Durdurursa ev küserim.
Emin vallahi şu saçma sapan şarkını söyleyeceksen söyleme daha iyi abi ya.
Tamam abi. Abi der.
Helikopter mi? Alamıyoruz ki, premium mu Emin?
Ha, sürerim kardeş.
Süreme Emin. Premium'u, bir de premium'u var.
Kardeşim ya. Durdurmuyor video. Açtım şunu.
Oyuncular uyuyor.
Olur mu? Oyun, oyun.
Arkadaşlar oyuncular uyuyor yazdım.
Arkadaşlar adam abi sen de yapsana. Adam gitmiş oraya yatmış.
Ama ben guardım, ben guardım, ben guardım.
Abi adam gitmiş oraya yatmış, bir de yata.
Aman boşver. Biz guardız.
Saat 9'u 5 geçe atam doğma başladı. Saat 9 olmuş lan, hadi kalkın.
Hecele kardeşim.
Ne haber abi?
Emin sus ya. Saçma sapan konuşuyor.
Abi sen konuşuyorsun ama.
Ben ama saçma sapan konuşmuyorum.
Ama abi ben konuşacağım.
Buraya saklanabiliriz. Burada bir tane gizli geçit mi vardı?
Abi şart.
Neredeydi? Ha şurada, şurada. Heh, burada.
Ne yapacağız burada?
Nereye kadar öteki? Neyse hadi. Emin hala hiçbir şey dediğin hiçbir şeyi anlayamam. Çünkü ne dediğini anlayamıyorum kardeşim.
Abi sen konuşuyorsun. Ah sen konuşuyorsun ha baba. Konuş bir.
Merhaba.
Merhaba.
Aa bak konuştum. Konuş demedim mi? Aa konuştum.
Aa ben de konuşuyorum ha. Merhaba.
Allah'ım mükemmel bir zeka ya.
Kaya bir. Burada kalemlik var. Bu kimin kalemliği?
Benim.
Yok benim.
Ya Emin bir git ya.
Benim kardeşim. Arkadaşlar bu yorumlar yazın. Bu kalemlik kiminse
Emin görünmüyor ki.
Lop bili lop bili lop bili bil.
Ama ben arkadaşlar artık ben guard olmam. Normal insan olurum daha iyi ya.
Bence de normal sanırım. Değil mi abi?
Aa ben
Abi saat 9:05 Atam normal bahçe dedi. Hı? Saat saat 9 saat 9'u 6 saat 9'u 5 geçe.
arkadaşlar yeter ama ya. Vallahi. Arkadaşlar şimdi komedi yapacağız.
5'miş lan. 5'miş lan. Kalkın bakın.
Emin bir sus. Artık ben guard değilim.
Oh değil. Abi yağmur yağıyor, arabaya bin. Abi çabuk bin arabayı. Çabuk, yağmur yağıyor. Islanıyoruz ya. Dur dur. Ah vallahi elimi de öpeyim bari. Bunu öptüm bile ya. Abi niye indin? Ben nasıl atladım?